Türkiye Bankalar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda da Ziraat Bankası Genel Müdürü Sayın Alpaslan Çakar.
Sayın Başkanım, İstanbul Sanayi Odası'nın saygıdeğer başkanı, değerli üyeler, kıymetli meslektaşlarım. iki bin yirmi üç yılının başındayız ama iki bin yirmi iki yılını değerlendirirken bizim bunu iki bin yirmi bir yılından aslında kompozisyondan, birbirinden bağımsız süreçlerden ayrı değerlendirmemiz mümkün değil. Dolayısıyla hikayeyi, kompozisyonu bir bütün almak adına müsaadenizle önce aslında iki bin yirmi iki yılının kararlarının oluştuğu, oluştuğu iki bin yirmi bir yılından biraz bahsetmek isterim. iki bin yirmi bir yılının hikayesi aslında pandeminin getirdiklerinden oluşuyordu kısmen. Çünkü pandemi, hatırlayın, üretim, yatırım, ekonomi ciddi anlamda belli bir seviyede, belli bir durağanlığında tutmuştu. Ve ülkeler tamamen korumacı bir varsayımla ve pozisyonla kendi üretimlerini, istihdamlarını, yatırımlarını korumak adına, hatırlayın o dönemde para ve maliye politikası enstrümanlarıyla ciddi genişleyici para politikasıyla piyasaya bir miktar para zerk etmişlerdi, hatırlıyorsunuz. Bu hem gelişmiş hem gelişmekte olan ülkelerin tamamında böyle bir durum söz konusuydu. Buna mukabil dünyanın fabrikası olan Çin'de baktığımızda fabrika yeteri kadar işlemez olmuş ve dünya tedarik zinciri kopmuştu. Yeteri kadar işlemiyordu. Dünya, dünya tedarik zinciri eski aktivasyonunda değildi. Peki bu bize ne getirdi? O dönemi iyi hatırlayın. Bu bize iki bin yirmi, iki bin yirmide bu pandeminin getirdikleri, o iki bin yirmi bir yılında ve pandemi dolayısıyla zerk edilmiş olan genişletici para politikası ciddi bir talep yarattı. Ötelenmiş olan talep çok canlı hale geldi. Ama tedarik zincirindeki bozulma maalesef arzın talep kadar yeteri olmaması sonucunu doğurdu. iki bin yirmi bir yılındaki temel parametre böyleydi ve bunun sonucu olarak genel ülke ekonomisi dünyada yüzde beş nokta dokuz, ticaret hacmi yüzde on civarında arttı ama bu yüksek talep ve tedarik zincirinin işlemiyor olması bir de bütün dünyada enflasyon olarak karşımıza çıktı. Ve yeteri kadar da arz olmayıp aynı zamanda enerji fiyatlarında da bir artış vardı. iki bin yirmi bir yılı böyleydi. Sadece kısaca bir hatırlatmak istedim. yüzde üç nokta bir olan enflasyon gelişmekte olan ülkelerde yüzde yedi nokta ikiye çıktı. Bizim ülkemizde de yıl sonunu biz yüzde altmış dörtle kapattık. Ama biz altmış dörtle kapatırken hatırlayın yıl içerisinde seksen beşe gidip ondan sonra yıl sonunda altmış dörde gelmişti. Ama Amerika'da hatırlayın, Amerika'da Haziran'da yüzde dokuz nokta birdi enflasyon. Euro bölgesinde yüzde dokuz nokta yediye çıktı bir ara. Pardon, yüzde on üzerinde bir orana çıktı Ekim ayında. Sonuçta ortalama yüzde yedi nokta iki ki şu anda Avrupa'da yüzde yedi civarında, Amerika'da yüzde altı nokta dört civarında bir enflasyondan bahsediyoruz. Tedarik zinciri henüz düzeldi mi?
Maalesef tam aslında sistemin net olarak işlediğini ve akışkan olduğunu söyleyemeyiz. Ama bu dönem bir önceki yıla göre genel ticaret hacminde gördük yüzde dört nokta üç, büyümenin yüzde üç nokta iki civarında dünyada gerçekleştiğine şahit olduk. Bizim ülkemizde de yüzde beş civarında iki bin yirmi iki yılında bir büyüme ile kapatıyor olacağız. Bizim ülkemizin geleneksel büyümesi yüzde beş civarında. Belli periyotlarla zikzaklar çizse bile bin dokuz yüz seksenli yıllardan bakarsanız genellikle ortalama yüzde beş civarında bizim genel ekonominin büyümesi söz konusu. Bu büyüme dolayısıyla hatırlayın bir milyon altı yüz bin civarında istihdam sağlandı ve otuz bir milyon rakamına ulaşılmış oldu. Borçluk oranı bütün dünyada yükseldi. Onu söyleyeyim ama Türkiye özelinde şunu söylemem lazım. Kamu borç stoku iki bin yirmi bir yılında yüzde kırk küsürken bu sene yüzde otuz altı otuz yedi civarında, otuz altı otuz yedi ile kapattık. Hem talep hem maliyet enflasyonun üst üste bindiği bir yıl yaşadık. Bütün dünyada olduğu üzere Amerika ve Avrupa'da son kırk yılın en büyük enflasyonu yaşanmıştı. Baz etkisiyle ve son alınan politikalarla kısmen yüzde altmış dörde düştü. Bütün dünyada Sayın Başkan da, Erdal Başkan da söylediler. Önümüzdeki süreç itibariyle enflasyondaki düşüşleri göreceğiz. Bizim ülkemizde de bu enflasyon düşüşünü hep beraber müşahede edeceğiz. Zaten dünya ekonomisinin bir önceki yıla göre kısmen küçüleceği, yüzde iki nokta yedi civarında büyüyeceği öngörülüyor. Enflasyonun demin bahsettiğim yüzde yedi nokta iki idi iki bin yirmi iki yılında yüzde dört nokta dört civarında teşekkül edeceği, şekilleneceği öngörülüyor. Bizim ülkeye gelince otoritenin öngördüğü büyüme yüzde beş. Biz yine yüzde beş civarında büyürüz. Bundan benim de kişisel olarak hiçbir tereddüdüm yok. Enflasyon yine bir politika şeyde yine e, en son strateji belgesinde yüzde yirmi dört civarında öngörüldü. Bu tabii dünya koşullarına bağlı olarak tedarik zincirindeki ve ticaret hacmindeki koşullara bağlı olarak şekillenecektir. Ancak ben de enflasyonun bugünkü olan altmış dört seviyesinde çok ciddi anlamda düşeceğini öngörüyorum ve öyle olacağı kanaatindeyim. Türk bankacılık sektöründeki toplam öz kaynak bir nokta altı trilyon T L'dir. Öz kaynak dediğimiz patronun koyduğu para ya da bizim karlılıkla elde ettiğimiz ya da değerlemeler sonucunda oluşan rakamımızı ifade ediyor. Biz bu sene iki nokta altı trilyon T L kredi kullandırmışız sektöre. Gerçek veya tüzel kişilere. Bunun ticari işletmelere özellikle Haziran'ı ilgilendiren boyutunda iki nokta bir trilyon T L toplam kullandırılmış kredi. Ama sektör yabancı para kredilerini yirmi üç milyar dolar azaltmış.
Demin mevduatta azalma vardı. Aktif taraf, pasif tarafta göstermiştim. Krediler tarafında da sektör yirmi üç milyar dolar kredisini azaltmış. T L kredilerde, T L ticari kredilere bakıldığında biz sektöre bir nokta yedi trilyon T L kredi kullandırmışız Türk bankacılık sektörü olarak. Ticari kredilerdeki artış, asıl sizi ilgilendiren boyutu. Ticari kredilerde, T L ticari kredilerdeki artış yüzde doksan üç. Yüzde doksan üç. Büyük işletmelere verdiğimiz kredi artışı yüzde seksen beş. KOBİ'lere verilen kredilerin artışı yüzde yüz dört civarındadır. Yani biz KOBİ kredilerini bir kattan fazla arttırmışız. Ticari krediler ise toplam yüzde doksan üç. Aslında iki bin yirmi iki yılı KOBİ yılıdır denebilir. KOBİ'lere en çok kredi kullandırıldığı bir yıl oldu. Peki İstanbul iline geldiğimizde nasıl bir durum görüyoruz? T L kredilerinin yüzde otuz dokuzu İstanbul'da. Yabancı para kredilerinin yüzde seksen biri İstanbul'da ve toplam kullandırılmış kredilerin yüzde elli üçü İstanbul'da. Biz bankacılık sektörü olarak ülkenin büyümesinden de besleniyoruz, ülkenin büyümesine de katkı veriyoruz. Bankacılık sektörü yatırımı, istihdamı, üretimi, katma değerli üretimi, bunu yapıp çeşitli pazarlara satan müşterilerin yanında olmaya, ülkenin büyümesini finanse etmeye güçte, güçtedir. Bu konuda muktedirdir ve bu konuda da sizin yanınızda büyümeye, katkı vermeye ve sizi finanse etmeye devam edeceğiz. Bundan yeter ki siz üretin, yatırım yapın ve istihdam sağlayın.